Evet, Malatya Doğanşehir'deyiz.
Erzincan İl Müftülüğü görevlileri afetzedelerin yardımına koşuyor.
Hava ve iklim şartları çok zor geçmekte. Geceden beri gök gürültüsü, şimşek ve yağmur yağmakta. Elektriklerimiz de şu anda kesik. Biz bir nebze olsun bu depremzede kardeşlerimizin hayatını kolaylaştırmak için sabah kahvaltılarını, çorbalarını hazırladık. Çayları da hazır. Çorbalarını da ikram etmiş olacağız.
Ekipler manevi rehberliğin yanı sıra gıda kolisi, yakacak, çocuklara şeker ve oyuncak sağlıyor. Depremin ilk günlerinde cenaze defin işlerinde yer aldıklarını aktaran Gül, aşevimiz 34 gün boyunca 1000 kişiye yemek çıkarmaktadır. İnşallah Ramazan ayında da iftar hizmetinde bulunmak istiyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum, dedi.
Erzincan İl Müftülüğü ve Diyanet Vakfı personeli olarak burada depremzede kardeşlerimizin yanında beraberiz onlarla. İşte her türlü manevi, moral, motivasyon, destek olarak yanında olduklarımızı hissedirerek bir nebze olsun hayatlarını kolaylaştırmaya, onların acılarını paylaştığımızı bildirmek için burada olduğumuzu, Erzincan kader arkadaşlığı olduğu için burada onlarla beraber olduğumuzu hissettirerek onlarla beraberiz depremzede kardeşlerimizle. Hocalarımız gece gündüz burada hazırlıkları yaptılar geceden itibaren. Biz aşevimizle buradayız. Öğleden sonra da akşam yemeği ve öğle yemeğini birlikte burada yine aynı mekanda onlara ikram etmeye çalışıyoruz. Buradaki Diyanet personeli hocalarımıza kalbi şükranlarımı sunuyorum. Çünkü bu asrın afeti, yüzyılda yaşanan bir afet. Dolayısıyla biz zor zamanda bu kardeşlerimizle birlikte onların inşallah hayatlarını biraz daha kolaylaştırmak için buradayız. Hep duamız, niyazımız bir an önce inşallah kardeşlerimiz normal hayatlarına dönmeleridir. Doğanşehir'den esnafımız, lokantacı.
Doğanşehir'de 35 yıllık lokantacıyım.
Evet.
79 doğumluyum. 9 yaşında Doğanşehir'e geldim. 11 yaşında lokantada çırak olarak başladım.
Evet.
Hala devam ediyorum.
Şu anda iş yerimiz zarar gördü depremde.
Şu anda iş yerimiz zarar gördüğünden dolayı kapalıyız.
Şu anda dışarıdan hizmet alıyorsunuz böyle.
Dışarıda hizmet alıyoruz.
Yani Erzincan Müftülüğü size eyvallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Emeği geçen herkese Allah razı olsun.
Siz bir esnaf lokantacı olarak çorbamıza bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Çorbada da memnunuz, yemeklerde de memnunuz.
Elhamdülillah.
Sadece çorba tek değil. Şimdi sadece bir kalemde memnun kalsak yanlış olur.
Buradaki hizmetten de tabii. Eyvallah. Allah razı olsun.
Bütün arkadaşların bütün hizmetten memnunuz.
Eyvallah.
Çaydan tut yemeğine kadar, yemeğine tut hizmetine kadar.
Eyvallah. Şu anda yani devletimiz diyorsun her tarafta var. Elhamdülillah.
Devlette de millette de Allah razı olsun. Emeği geçen herkes.
Allah razı olsun. Şu anda Diyanet İşleri Başkanlığımız da 17 bin personeliyle bütün bu deprem bölgelerinde Hem manevi danışmanlık, rehberlik, bu lojistik her türlü yardımı halkımız yanında.
Doğal afettir.
Doğal afet tabii ki.
Biz bu doğal afette milletçe beraber olmak lazım. Birlik beraberlikle her şey güzel olur.
Evet, Allah razı olsun.
Moralle olur.
Allah razı olsun Mehmet Bey.
He, moralle olur.
Size teşekkür ediyoruz.
Başka bir şeyle olmaz zaten.
Allah razı olsun.
Bu Allah'ın yaptığı şey. Biz kulun değil.
Eyvallah.
Bize beraber olmak en güzel bir şeydir. Teşekkür ederim.
Bu birlik, beraberlik her daim önemli.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Rabbim inşallah Ramazan ayında da yine iftarlarımız devam edecek.
Sağ olun.
İftar vereceğiz.
İnşallah, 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 inşallah.
Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Cümlemizi, cümlemizi.
Bir isteğiniz, ihtiyacınız olursa burada biz hazır bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Müteşekkiriz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.